Merhaba. Bugünkü videonun konusu öngörü nedir? Öngörülü olmanın koşulları nelerdir? Hangi kişisel özellikler gerekir? Öngörü, gelecekte olması muhtemel olaylar hakkında önceden bilgi sahibi olmak ve bunlara hazırlıklı olmaktır. İleriyi görebilme yeteneğidir. Öngörülü olmak için bazı koşullar bulunmaktadır. 1. Veri toplama ve analiz. Öngörüde bulunabilmek için geçmişe ve mevcut duruma dair güvenilir veriler toplamak ve bunları detaylı bir şekilde analiz etmek gerekir. Bu sayede geleceğe dair ipuçları yakalanabilir. 2. Tahmin etme. Toplanan veriler ışığında geleceğe yönelik senaryolar oluşturmak ve bunların gerçekleşme ihtimallerini tahmin etmek öngörülü olmanın temel adımıdır. 3. Hazırlıklı olmak. Öngörülen senaryolara göre geleceğe yönelik önlemler almak ve buna göre hazırlıklı olmak önemlidir. Böylece beklenmedik durumlarla daha kolay